Evet, bugünkü aracımız 2017 model Toyota Corolla. Bu aracımıza uzaktan çalıştırma, Keyless Go, anahtarsız giriş ve start stop ile çalıştırma modülü takıldı. Şu şekilde gösterelim. Aracın yanına yaklaşıyoruz. Kapı otomatik olarak açıyor. Arabadan uzaklaşıyoruz. İlk 5 saniye içerisinde yaklaşık 2 metre sonrasında kapılarımız kilitliyor. Şu an sinyal verdi. Tekrar yaklaşalım. Kapılarımız açtı. Orijinal görünümde olan start stop isteğe bağlı konuldu. Kendi kontak üzerine de yerleştirilebiliyor ama araç kullanıcısı buraya yerleştirmemizi istedi. Bunların orijinal dolularında burada olduğu için. Şimdi fren ayağımızdayken start'a bir kere bastığımızda aracımız otomatik olarak çalışıyor. Tekrar stop etmek istediğimizde ise aynı start tuşuyla bir kere de stop edebiliyoruz. Yaklaşıyoruz. Kapılarımız kapalı. <clears throat> Yaklaşık 5 saniye sonrası kapılarımız kilitledi. Orta tuşumuza basıyoruz. Aracımız şu an çalışır durumda. Tekrardan çalıştığına dair sinyal veriyor. Kapatmak istediğimizde ise orta tuşa tekrardan 3 saniye basılı tutuyoruz. Harun Otokilit güven sunar.